Değerli arkadaşlar, her bir maddi ve manevi açlık hissi ne zaman patlayacağı belli olmayan, evliliğin temeline konulan bir dinamittir. Sürekli gözü başkalarının yaşantısında olan, onların yaşantısına kulak kabartan eşler farkında olmadan kendi ailelerin temeline dinamit koyuyorlar aslında. Nedense bizler hep sahip olmadıklarımızı görüyoruz. Nedense yanı başımızdakilerin olumlu taraflarını değil de hep eksik yanlarına odaklanıyoruz. Yeterince değer vermediğine, yeterince tatmin etmediğine gem vuruyoruz. Halbuki verdiği kadarına odaklansak belki daha fazlasını da bulabileceğiz. Çünkü siz sürekli tatminsizliğinizi gösterdiğinizde bu sefer karşı taraf kendini yetersiz hissetmeye başlıyor. Yani böyle bir hayatı, böyle bir hayatı yaşamak çok zor. Kendini bir, bir eşin kendini o evde sürekli kendini eksik hissetmesi çok zor bir hayat arkadaşlar. Yani bunları eşlerimize reva göremeyiz.